Merhabalar, bugün sizlere internetten yaptığım kitap alışverişinin karşılaştırmasını yapacağım. Instagram üzerinden sizlere sordum hangi kitap sitelerini karşılaştırmamı istersiniz diye. Ben bu videonun aynısını yıllar önce çekmiştim aslında. Ama o zamanlar alışveriş yaptığım siteleri şu an prensiplerim sebebiyle alışveriş yapmıyorum pek çoğundan. Aynı zamanda yeni kitap alışveriş sitelerini de keşfetmek istedim. Çünkü yine çok uzun bir zamandır aslında ben basılı kitap alışverişi yapmıyorum. Çünkü yaklaşık 1,5 senedir Kindle kullanıyorum. Dolayısıyla basılı kitap alma ihtiyacı hissetmiyorum. Bundan sonra da eğer basılı kitap alırsam daha böyle koleksiyon değeri olan, farklı, baskısı güzel, daha değişik tasarımlı kitaplar olursa biraz daha koleksiyonluk olan kitapları almaya karar verdim. Onun dışında bütün okuduğum kitapları e-kitap olarak okuyorum. Yani aslında bu video aracılığıyla hem uzun zamandır yapmadığım bir kitap alışverişini yapmak istedim. Çünkü basılı kitabı da biraz özledim açıkçası. Hem de hiç alışveriş yapmadığım siteleri deneyimlemek istedim ve bu deneyimleri sizinle paylaşmak istedim. Öncelikle şunu belirteyim, bu video sponsorlu bir video değil. Tamamen kendi alışverişim, kendi yorumlarım olacak. Alışverişimi de genel olarak şu kategorilerde değerlendireceğim. Fiyat, hız, paketleme ve sitedeki kitap çeşitliliği olarak. O zaman başlıyoruz. Şunu da söyleyeyim, 4 farklı siteden alışveriş yaptım. Hepsine aynı gün sipariş verdim. Fakat kargo şirketleri şehirden şehire, ilçeden ilçeye bile değişebiliyor performansları. Dolayısıyla kargonun sorumlu olduğu zedelenmeler veya kargonun sorumlu olduğu hızdan ben bu alışveriş sitelerini mesul tutmayacağım. Fakat kargoya verildiği tarihten yola çıkacağım. Kidega'dan başlayalım. Ben bu siteyi daha önce hiç duymamıştım. Sizin yorumlarınızla duydum. Aslında alışverişim içerisinde en geç kargoya verilen bu oldu. Geç dediğimde 3. gün, yani alışveriş yaptım 3. gün kargoya verilmişti. Diğerleri aynı gün kargoya verilmişti. Bu bir eksi olarak görülebilir. Böyle bir kutunun içerisinde geliyor. Aslında kutu iyi gibi gözüküyor fakat bu şekildeydi. Ben açmadım. Yırtılmıştı. Sağlam bir kutu değil çünkü. Dışını en azından kaplayabilirlerdi. O yüzden paketlemede de maalesef beni birazcık hayal kırıklığına uğrattı. İyi ki kaybolmamış kitaplar diyorum. Kidega'dan 3 tane kitap aldım. Belki bunları sonra gösteririm. Hasarsız geldiler, sorun yok. Ama mesela bir tanesi böyle daha eski gibi geldi. Yani nasıl anlatsam, dışı böyle yeni gibi değil de sanki biraz böyle kirlenmiş ve çok uzun zamandır rafta olan bir kitap bana gönderilmiş gibi geldi. O yüzden bu konuda da aslında çok beğenemedim siteyi. Biraz paketlemesi bana özensiz geldi. Sadece kitaplar çıktı içerisinden. Başka bir şey çıkmadı. Ben bu üçlüyü set olarak almıştım. Fiyatları uygundu. Gayet uygundu. Dönem dönem işte zaten kampanyaları olan bir site. Ama tekrar alışveriş yapar mıyım? Çok önceliğim olmaz gibi gözüküyor. Çünkü hem kitabın biraz böyle eski gibi olması beni rahatsız etti, hem paketlemenin özensiz olması rahatsız etti.
O yüzden yani zamanında geldi. Kitaplar elime ulaştı. Evet, ama daha iyi siteler olduğunu düşünüyorum. Alışveriş yaptığım ikinci site Pandora. Pandora'yı ben daha önce de kullandım. Sevdiğim bir site. Böyle gözüktüğüne bakmayın. Normalde çok benzer bir kartonları var ama mesela bunun dışında kargo şirketinin o plastik poşeti vardı. Dolayısıyla açılsa bile bir şey olmayacak durumdaydı. O yüzden paketlemesi bence iyiydi. Aslında bakın çok basit bir şey. Bir tane poşet koyduğunuzda hani kutu yırtılsa bile en azından kitaplarınızın zarar görmemesi ve kaybolmamasını sağlamış oluyorsunuz. Bu yüzden Pandora daha hoşuma gitti paketlemesi. Çok alakasız bir şey aldım. Kırtasiye ürünleri de vardı da. Evet. Hem karton kutunun içerisinde hem de kitapların kendisinin dışında da jelatin var. Bunu sevdim. Çok güzel paketlemesi var ve yepyeni taptaze kitaplar olduğunu görüyorum. Memnun kaldım. Alışverişimi yaptığım gün kargoya verildi ve 3 günde bana ulaştı. Çok hızlıydı gerçekten. O yüzden çok beğendim. Bir de Pandora'nın benim en sevdiğim yanı gerçekten çok farklı kitaplar bulabiliyorsunuz. İngilizce kitaplar bulabiliyorsunuz. Daha koleksiyonlu kitaplar bulabiliyorsunuz. Mesela harika bir kitap aldım. O yüzden çok memnunum. Pandora'yı takdir ediyorum şu an. Gelelim Amazon'a. Amazon benim çok sık kullandığım site. Yani diğer alışverişlerimi de oradan yapıyorum. Memnunum çünkü hem hızlı hem müşteri hizmetleri çok iyi. İlk kez kitap aldım ama. Kargonun da kutusu biraz parçalanmış gelmişti. Ama kutu kalın bir kutu. Bakalım kitaplar zarar görmüş mü görmemiş mi? Evet, bakın Amazon'un sevmediğim bir huyu şu. Bunu her alışverişimde oluyor. Hani sağ olsunlar sağlam kalsın diye yapıyorlar ama gene bu sefer az. Normalde ben bir kez çok küçük bir şey aldım. Koskocaman bir kolinin içerisinde devasa böyle kağıtlarla doldurmuşlardı. Çok büyük bir kağıt israfı olduğunu düşünüyorum. Biraz fazla bence bu. Bu huyunu sevmiyorum Amazon'un. Aldığım kitaplar gayet sağlam gelmişler. Hiçbir sıkıntı yok. Güzel gelmiş. İçinden başka bir hediye bir şey çıkmıyor. Ama Amazon'un bence diğerlerinden avantajı şuydu. Fiyat olarak çok uygundu diğer sitelerle karşılaştırdığımda. Belki hani dönemlik kampanyaları sebebiyle öyleydi bilmiyorum ama daha uygun fiyatlıydı. Çok hızlıydı. Ben bunun üçünü de almamış mıydım ya? Ben bunun üçünü de aldım sanki. Bir saniye. Ben bu kitabın 3 cildini de aldım diye hatırlıyordum da almamışım. Amazon bence güzelliği, fiyatı uygun, hızlı. Sadece sitenin arayüzünü sevmiyorum. Çok karışık buluyorum. Gelelim son siteye, İlknokta. Buradan da ilk kez alışveriş yaptım. Sanıyorum İthaki'nin kendi alışveriş sitesi bu. Güzel bir kutuyla geldi. Hızlı geldi. İlk bu geldi bu arada.
Kitapların dışını böyle pat pat koymuşlar. O yüzden oldukça sağlam çıktı. Ve anlatacağım. Aynı zamanda içerisinde bir tane not çıktı. Bir tane küçük defter çıktı. Güzel, çizgisiz. Bir de kitap ayracı çıktı. Bunlar güzel yani, böyle şeyler yapın bence. Kitap satış siteleri tatlı oluyor. En azından hani defter olmasa bile bir kitap ayracı koyulabilir. Sevimli buluyorum bu tür şeyleri. İlknokta sitesinde özellikle İthaki'nin kendi yayınları çok uygun fiyataydı. Ben Dune serisini aldım. Başlayacağım bu arada. Ve diğer sitelere kıyasla neredeyse yarı yarıyaydı bütün set. Evet, kediyle kargo videosu gerçekten çok mantıklı. O yüzden özellikle bilim kurgu, fantastik edebiyatı meraklı olanlar tercih edebilirler. Fakat kitap çeşitliliği diğer sitelere göre biraz daha sınırlı. Çünkü dediğim gibi öncelikli olarak sanıyorum kendi yayın evlerine ağırlık vermişler. Ama kendi yayın evlerinin ve ilişkili yayın evlerinin kitapları çok uygun diğer sitelere göre. O yüzden bunu da bir avantaj olarak görüyorum. Beğendim. Benzer kitapları almak istesem tekrar kullanabileceğim bir site. Birden 5'e kadar puanlamak gerekirse paketlemeden başlayalım. Paketlemede ben ilk noktaya 5 puan veriyorum. Güzel paketlemişler. İçinde paketlemişler. İçerisine hediyeler de çıktı. Tatlış tatlış ve kitaplar çok sapasağlam bir şekilde elime ulaştı. Pandora'ya da paketleme konusunda 5 veriyorum. Çünkü yine hasarsız bir şekilde çıktı. Kitapların dışını çok güzel bir şekilde jelatinlemişler. Yani zarar görme ihtimali çok çok düşük. O yüzden güzel bir paketlemesi var. Amazon'un paketlemesine 3 veriyorum. Çünkü sadece karton kutu vardı. Onun içerisini kağıtla doldurarak kitapların zarar görmemesini sağlamaya çalışıyorlar. Ama çok fazla gereksiz bir kağıt kullanıyorlar. Ve bu kitapların aslında zarar görmesini engellemiyor. Yani bir su dökülse üstüne hepsi gidecek. Dolayısıyla 3 vermek istiyorum paketlemesine. Kidega'nın paketlemesine ise 2 vermek istiyorum. Çünkü açılmıştı bile ve kitaplar yıpranmış geldi. Eski geldi yani. <laughs> Kitap çeşitliliğine gelirsek ben burada Pandora ve Amazon'a 5 puan vermek istiyorum. Pandora hatta böyle yıldızlı 5 çünkü yani hiçbir yerde bulunmayan böyle özel sipariş kitapları da bulabiliyorsunuz orada. Ama Amazon'da da aynı şekilde değişik kitaplar bulabiliyorsunuz, İngilizce kitaplar bulabiliyorsunuz. Yani hemen hemen her kitabı bulabiliyorsunuz. Çok çeşitli. O yüzden ikisine 5 puan veriyorum. Kidega'ya 4 puan veriyorum kitap çeşitliliği konusunda. Evet, belki her kitabı bulamıyorsunuz ama temel olan, popüler olan, piyasada satılan kitapların hepsine ulaşabiliyorsunuz. O yüzden 4 puan vermek istiyorum. Kitap çeşitliliği konusundaysa ilk nokta 3 puan vermek istiyorum. Diğer sitelere göre henüz çok çeşitli değil ama dediğim gibi mevcut kitapların da fiyatları çok uygun kendi yayın evleri olduğu için. Fiyattan devam edelim. Ben bu yaptığım alışverişi baz alarak yapmayacağım. Çünkü işte Pandora'dan mesela İngilizce kitaplar aldım. Onlar daha pahalı. Her sitede daha pahalı ama aynı kitabın birim fiyatlarına farklı sitelerde baktığımızda Ben burada Amazon'a 5 puan veriyorum. Çünkü en uygun fiyatlı olarak orada gördüm. Ama bunlar dönem dönem değişen şeyler gerçekten. Hani çok böyle 30 lira, 40 lira, 50 lira gibi büyük farklardan bahsetmiyoruz. 1 lira, 2 lira gibi farklardan bahsediyoruz. Dolayısıyla dönemsel olarak bunlar değişebilir. İlknoktaya da fiyat konusunda 5 puan veriyorum. Çünkü işte ithaki, Pegasus gibi yayınların kitapları çok uygundu. Kidega ile Pandora'ya da 4 puan veriyorum. Yine uygun fiyatlar. Gayet yine kampanyaları takip ederseniz belki diğer sitelerle aynı fiyatları da bulabilirsiniz. Hani dönemsel olarak değişiyor bunlar dediğim gibi. Ama biraz daha diğer ikisi de bana daha sanki genel olarak daha uygun fiyatlı gibi geldi. Kitap alışveriş sitelerinde fiyat konusunda böyle çok uç farklar gözlemlemiyorum ben. O yüzden hani hemen hemen birbirine yakın buluyorum. Bu yüzden bence kitap alışveriş sitelerinde farkı yaratan şey fiyattan ziyade biraz daha bence kargonun hızlı olması, kitapların zararsız ulaşması, yani kargo genel olarak paketleme ve size ulaşma süreci. Aynı zamanda iyi bir müşteri hizmetleri. Çünkü bir sorun yaşadığınızda iyi bir muhatap bulabilmeniz gerekiyor. Son olarak en hassas noktamıza gelelim ve bu kıyaslamayla bitirelim diyorum. O da kargo ücreti. Ne kadarlık bir kitap alışverişine kargo ücretsiz oluyor? Kargo ücretlerini normal şartlarda karşılaştıracağım. Bu ne demek oluyor? Bazen bir kitabı aldığınızda o kitap kargo bedava olabiliyor. Bir set aldığınızda o kargo bedava olabiliyor. Ama bunlar kampanyalı şeyler. Ama normal şartlarda nasılmış bakalım. Kidega sitesinde kampanyalı ürünler hariç kargo ücreti hep var. O yüzden 1 puan veriyorum buna. Pandora sitesinde yine normal şartlarda 200 TL ve üzeri kargo bedava. Bunun ben çok yüksek bir tutar olduğunu düşünüyorum. O yüzden da 2 puan veriyorum. İlknokta sitesinde de normal şartlarda 99 TL ve üzeri yine kargo bedava. Bence bu da yüksek bu arada ama diğerleriyle kıyaslayınca daha düşük. O yüzden 3 veriyorum. Amazon'da ise 25 TL ve üzeri bedava ki bence bu çok iyi. 25 lira zaten bir kitap parası. O yüzden harika. 5, 10. Verdiğim puanlara göre Amazon 18 puanla birinci, İlknokta ve Pandora 16 puanla ikinciliği paylaşıyorlar. Ve Kidega 11 puanla maalesef sonuncu oluyor. Aslında Pandora çok iyi gidiyordu ama kargo ücretinde kaybetti. Ben eğer bu sitelerden birinden basılı kitap alacaksam alacağım kitabın türüne göre şu şekilde bir seçim yaparım. Eğer İngilizce bir kitap alacaksam, biraz daha tasarım bir kitap, farklı koleksiyon kitabı alacaksam Pandora'yı tercih ederim. Çünkü çok gerçekten kaliteli bir internet kitap alışveriş sitesi olduğunu düşünüyorum. Eğer bilim kurgu veya fantastik kitaplar, kitap serileri alacaksam İlk Noktayı tercih ederim. Çünkü bu türdeki kitapların yayın evleri zaten 3 aşağı 5 yukarı aynı ve İlk Noktanın yayın evleri ve dolayısıyla diğerlerine göre piyasa fiyatından çok daha uygun fiyata. Diğer türlerde Türkçe roman alacaksam, bir ders kitabı alacaksam veya aslında İngilizce kitaplar da olabilir. Fiyat karşılaştırması yaparım.
Diğer türlerde de Amazon tercih ederim. Çünkü hızlılar yani gerçekten. Bu kitap alışverişimden bu sonuçları çıkarttım. Siz hangi sitelerden alışveriş yapıyorsunuz? Önereceğiniz başka siteler var mı? Veya bu sitelerle deneyiminiz sizin nasıl oldu? Çünkü bazen kişiye bağlı olarak çok değişebiliyor alışveriş deneyimi. Yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Şimdilik bu kadar diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.